Kadınlarda meme kanseri görülme ihtimali daha fazla.
Profesör Doktor Sibel Özkan Gürdal, kadınlarda yaş ilerledikçe meme kanseri riskinin arttığını söyledi. Gürdal ayrıca kadınlarda 20'li yaşlardan sonra her yaşta meme kanseri görülebileceğini belirtti. Profesör Doktor Sibel Özkan Gürdal, meme kanseri farkındalık ayı kapsamında bilgilendirme çalışmalarını sürdürdüklerini belirtti. Gürdal, herkesin gerekli taramaları geç kalmadan yaptırması gerektiğini dile getirdi. Kadınlarda 20'li yaşlardan sonra her yaşta meme kanseri görülebileceğini vurgulayan Gürdal şunları söyledi.
En sık 40'lı ve 50'li yaşlarda görüyoruz. Yaş arttıkça risk artıyor. Kesinlikle. Ama şu var, 40'tan sonra görülür, 50'den sonra görülür deyip 20'li yaşlarda, 30'lu yaşlarda elimize bir kitle geldiğinde nasıl olsa 40'tan sonra görülüyor, 50'den sonra görülüyor deyip ihmal etmemek lazım.
Egzersiz ve sağlıklı beslenmenin kanser riskini azalttığını dile getiren Gürdal şunları kaydetti.
Düzenli egzersiz meme kanseri riskini azaltır. Ama düzenli egzersiz derken gerçekten yürüyüş de olabilir, koşu da olabilir, yüzme de olabilir, yürüyüş dahil olabilir ama bunun düzenli yapılması her gün 15-20 dakika, gün aşırı yarım saat ama spora ayrılan bir zamanda. Ben bütün gün evi ben temizliyorum, camı siliyorum, bütün gün dolaşıyorum, işte iş yerim büyük, hiç asansör kullanmıyorum, zaten bütün gün çok yürüyorum değil. Bunlar egzersiz değil. Egzersize ayıracağımız bir zamanla düzenli yapılan egzersiz bizim için önemli. Yağlı beslenmeden uzak durmak, şişmanlıktan uzak durmak, özellikle obezite, göbek çevresindeki yağlar östrojen salgılanmasını arttırarak meme kanseri riskini de arttırıyor. O nedenle taze sebze meyveler önemli, yağlı besinlerden uzak durmak önemli, işlenmiş gıdalardan uzak durmak önemli. Bunlar meme kanserini arttıran risk faktörlerini biz bu şekilde önleyebiliriz. Düzenli egzersizler ve düzgün beslenerek.